Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi sizlere Zeus X atomizerde pamuk değişim videosu çekeceğiz. Pamuğu nasıl değiştiriyoruz? Birlikte pamuğu değiştirirken bunu görelim. Pamuklarımızı gördüğünüz gibi arkadaşlar ince uzun şekilde telin içinden geçecek şekilde ayarladık ve telin içerisinden geçiriyoruz arkadaşlar. Daha sonra yerleştirmesini yapacağız. Önce bir geçirelim. Şimdi birlikte izleyelim. Bu birinci telin pamuğu. İkinci telin pamuğunu da yine aynı şekilde geçireceğiz. İkinci pamuğumuzu da geçiriyoruz arkadaşlar şimdi aynı şekilde. Daha sonra da bunların fazlalarını alıp güzel bir emilim sağlayacak şekilde içerisine yerleştireceğiz. Şimdi pamuğumuzu kesiyoruz. Göz kararı olacak şekilde arkadaşlar kesiyoruz biz.
Şuradan hizalayabilirsiniz.
Bunu hizalamasını siz
Makası şuraya koyduğunuzda makası şu alt hazneye zaten alt hava kanalına ulaşıyor demektir ve o şekilde kesebilirsiniz. Şu şekilde.
daha uzun gelirse biraz daha kesip kısaltabilirsiniz daha sonra. O yüzden hani uzun uzun kesmekten korkmayalım önce.
Şu tarafı biraz, şu tarafı, şu tarafı kısaltacağım iyice.
Aynen şu an iyi gibi mesela iki tarafta tam içine girecek. Önemli noktalardan birisi de pamuğu açmak. Şu şekilde biraz tiftikleyerek pamuğu açıyoruz ki emilim güzel olsun. Güzelce pamuk açılımını yapıyoruz ve daha sonra da bunu atomizerin içine yerleştireceğiz arkadaşlar. Bu sefer mandalinalı bir likit deneyeceğiz arkadaşlar. Yeni pamuğumuza mandalinalı likitimizi dolduracağız. Bakalım nasıl bir lezzet alacağız. Onu da merak ediyoruz. Şimdi pamuğumuzu ayarladık arkadaşlar ve
Hava kanallarına bunları yerleştireceğiz. Likit haznenin bulunduğu yer ve likiti emdiği yer arkadaşlar. Buraya yerleştiriyoruz.
bir demir çubuk yardımıyla, yani elinizde ne varsa uygun bir şeyle içeriye hafiften bastırarak pamuk çok sıkışmayacak şekilde Yerleştiriyoruz. Diğer tarafı da aynı şekilde yerleştireceğiz. Daha sonra da yavaş yavaş likiti ekleyip pamuğun likiti emmesini sağlayacağız arkadaşlar. Zaten likit emilimini likiti üzerine damlattığımız anda anlayacağız pamuklamanın nasıl olduğunu. Eğer likit güzel bir şekilde emiyorsa pamuklama başarılıdır. Ama likit üzerinden damlayıp gidiyorsa yere
Sıkı olmuş demektir.
sıkı olmuştur. Bu da emilim olmayacağı için kuru kuru bir tat, pamuk yanacak, öksürük yapacak, likit çekmeyecek, değil mi?
Kuruluk yaratacak ve pamuğu yakacaktır. Aynen öyle.
Pamuklama hazır şimdi arkadaşlar. Şimdi de size bizim de çok merak ettiğimiz mandalinalı likitimizi deneyeceğiz. Bunu da saf mandalina olarak aldık arkadaşlar. Golden Kimya'dan. Eğer almak isterseniz Golden Kimya'dan siz de bunu deneyebilirsiniz. Kokusu çok güzel. Lezzeti de daha önce denemiştik. Lezzeti de çok güzel. Tek başına tam bir mandalina yani arkadaşlar. Biz demleme süresi olarak 20 gün bekledik. 20 gün ara ara çalkalayarak 20 gün içerisinde gayet güzel bir tat geldi.
Üf, kabuklu mandalin kokusu geliyor şu an burnuma.
Aynen, mandalina'nın o kırmızı kabuk tadı bile geliyor yani, karışık.
<laughs> Bu tosun. Bak likit ısınıyor, altlara gidiyor direkt kendi.
Evet. İyice emilimi sağlıyoruz. Daha sonra da Zeus X atomizerimizi kapatıp likiti üzerine ekleyip tadına bakacağız arkadaşlar.
Kapatırken arkadaşlar hava kanalına yerleştirdiğimiz pamukları ezmemeye dikkat edin. Eğer ezerseniz ve sıkışırsa pamuklar, bu sizin duman performansınızı etkileyecektir. Hava kanalı tıkandığı için likit emilimi yavaş olacaktır. O yüzden çok hassas davranmanız gerekiyor bu konuda. Şu şekilde yandan görüntüleyebilirsiniz. Hava kanalına giden pamukları ezmeden şu şekilde koyabilirsiniz.
Şimdi camını kapatıp üzerine likitimizi ekleyelim. Bakalım tadı nasıl. Çok aşırı sıkıştırmıyoruz arkadaşlar.
Aynen. Bunun bir de geri açması var çünkü.
Evet, geri açarken daha önce çok cam kırmışlığımız var yani.
Aynen öyle.
Likitimizi ekleyelim mi?
Aynen.
Nasıl mandalina kokusu?
Daha tam olarak oturmadığı için atomizere, yıkandığı için pamuklamalarda yıkıyoruz arkadaşlar. Sizler de mutlaka yıkayın. Sonuçta yanmış bir gliserin. Bunu ciğerinize çekmek istemezsiniz.
Likitimizi doldurduk. Aslında tamamını doldurmuyorduk ilk başta ama bu sefer doldurduk.
Pamuklamama güvendiğim için tamamını doldurdum çekinmeden. Bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Gayet güzel çatırdıyor. Ben bu şekilde seviyorum arkadaşlar. Çok sıkı yapmıyorum.
Evet, bir de tadına bakalım.
Yoğun aroma seviyorum.
Duman nasıl geliyor ona da bakalım. Masaya doğru. Evet, yani gayet güzel. Yeterli bir duman geliyor. Sert üflediği halde bu şekilde. Yavaş yavaş üflersen de duman nasıl yoğun çıkıyor onu da görebiliriz. Aynen. Lezzet nasıl?
Ben beğendim ama hani sek olarak sürekli tüketilir mi ona tam emin değilim. Buna bir mix düşünülebilir.
Yani tabii sürekli değil yani ara ara lezzet değişikliği için mandalina likitimizi kullanırız.
Aynen. Mesela mandalina aromasına yakışacak birkaç lezzetle birlikte mixlenebilir.
Aynen.
Bence o şekilde harika olur. Şu anda da sek olarak tek başına başarılı benim gözümde.
Evet, mandalina alabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Eğer daha önce de denediyseniz bize yorumlar kısmında bildirebilirsiniz. Bir de sizden ricamız arkadaşlar, kanalımıza lütfen abone olun ki 1000 aboneyi geçelim. Çok az kaldı. Sizlerin desteğini bekliyoruz arkadaşlar. Bol buharlar diliyoruz herkese.
Çekseydin lan beni şöyle kameraya.